Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ve ABD açıklaması sağlam temellere dayanıyor. Değerli izleyenler, Katar Savunma Bakanı Halid bin Muhammed El Atiye, ülkesinin Türkiye ve ABD ile stratejik ittifakının güçlü olduğunu, çeşitli faktörlerle sağlam temellere dayandığını belirtti. Katar Savunma Bakanı Halid bin Muhammed El Atiye, ülkesinin Türkiye ve ABD ile stratejik ittifakının güçlü olduğunu söyledi. Atiye, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Doha Forumu kapsamında stratejik ittifakların gelişen görünümü başlıklı panelde konuştu. Bölge ve tüm dünya ülkeleri için siyasi istikrarın önemli olduğunu vurgulayan Atiye, ülkesinin güvenlik ve istikrarın güçlendirilmesi için çok çaba sarf ettiğini, arabulucu bir devlet olarak tüm kesimlerle iletişimde büyük rol oynadığını belirtti. Atiye, Katar'ın ABD ve Türkiye ile stratejik ittifakının başarılı ve çok güçlü olduğunu, çeşitli faktörlerle sağlam temellere dayandığını ifade etti. Ülkesinin diğer ülkelerle ittifaklarının önemini ve büyük bir ittifakın parçası olmanın anlamını çok iyi anladığını belirten Atiye, bu kapsamda Katar'ın dünyanın en büyük ikinci gaz ihracatçısı olarak halkına ve dünyaya karşı sorumlulukları olduğunu söyledi. İran'la nükleer anlaşmaya da değinen Atiye, nükleer anlaşmaya varmanın önemli olduğunu, Katar'ın bir süredir anlaşmada mutlu sona ulaşmayı beklediğini dile getirdi.